Ne yapıyorsun sen?
Nesrin!
Pusat!
Nesrin! Nesrin!
Karışma sen! Pusat! Pusat, bir dinler misin? Mete Bey durumu söylemiş sana. Bir de üstüne kaza geçirmiş.
Bu yüzden mi yalan söyledin bana?
Bunları sonra konuşuruz. Birazdan eve geçeceğim.
Nesrin az gelsene.
Ne yapacaksın?
Az gel dedim de.
Ne yapacaksan burada yap.
Beni ana katilim yapacaksın. Gel dediysem gel. Beni ana katili yapma. Anan gibi kendini öldür.
Annem kendini öldürmedi. Babam annemi öldürdü.
Neyse ney.
Benim oğlum. Canım. Annesini dinlemiyorsa yaşamanın bir anlamı yok.
Anne, anne ne yapıyorsun? Bir annem kaldı değil mi öldürmediğin? Çekil!
Kes lan sesini. Bilip bilmeden konuşma.
Bırak! Anne iner misin aşağı?
Benim yaşamaya hakkım yok.
Anne lütfen!
Şimdiye kadar ikiniz de beni dinlemediniz. Ben de bundan sonra sizi dinlemeyeceğim.
Anne! Anne! Anne yalvarırım anneciğim! Allah belası yardım etsene! Anne!
Anne, annem ölüyor. Anne! Pusat! Yardım et! Anne! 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 Anne!
Efendim Selvi. Ne? Ne diyorsun Selvi? Geliyorum beş dakikaya.
Biraz daha su içer misin?
Bir de adam niyetine o çocuğun arkasında mı geziyorsun sen? Hadi o genç, sen?
Beni dinlemiyor ki abi.
Konuşma lan. Kardeşini çağır.
Baş başa konuşalım. Sonra.
İyi. Nasıl oldu bu iş Nesrin?
Böyle öğrenmeni istemezdim. Aslında hala ölmekten başka bir şey istemiyorum. Dinle beni. Eğer sen de benim yanlış yaptığımı düşünürsen, şu kadar hakkın varsa beni öldür. Sen yapmayacaksan başkasına yaptır. Yoksa ben bir arabanın altına atlar kendimi öldürürüm.
Nesrin, ya şu meseleyi bir anlatır mısın?
Ben... Ben Mete Bey'e aşık oldum. Onun da bana aşık olduğuna inanıyorum.
Mete mi?
Ona karşı düşüncelerini biliyorum. İki çocuğuma, rahmetli kocama, soyadıma, senin düşüncelerine rağmen aşık oldum. Kaçtım, kendimden tiksindim. Hiç mi utanman yok dedim. Ama aşkımdan kurtulamadım. Ölmeyi hak ettim değil mi?
Nesrin, seni kaç yıldır tanırım. İlk defa böyle konuştuğuna şahit oldum. Ben Selvi'nin uyuşturucu tüccarının oğlunu sevdiğini öğrendiğimde ne dediysem şimdi de onu diyorum. Ben gönül işlerine karışmam.
Yakıştıramıyorsun değil mi bana?
Sana yakıştıramadığım tek şey ölmek istemen. Eğer bir suç, bir günah işlediğini düşünüyorsan bunun bedelini ödemelisin. Nesrin, bunun bedeli ölmek değil, bununla yaşamayı göze almak.
Pusat beni affetmeyecek. Hiç sevmeyecek. Ben bununla nasıl yaşayacağım Polat?
Tamam, otur. Sen otur. Halledeceğim.
Burada.
Vatan kurtardığın yetmedi, gelip bir de ailemizi mi kurtaracaksın?
Vatanı kurtaracak birileri her zaman bulunur. Ama aile yıkıldı mı ne vatan kalır ne millet.
Öldürmedim rezil anamı, daha ne istiyorsun?
Lan bir doğru konuş.
Biri laf dinlemez, babamın adamını sever. Hadi gençtir, cahildir. Ya anam? Babama bunu nasıl yapar?
Ne yapmış baban annen? Baban çekip gidince çocuklarını ortada mı bırakmış? Kendi babasına, kız kardeşine mi yem etmiş? İsviçrelere gidip gününü gün mü etmiş? Sizi burada bırakıp alemlere meze mi etmiş? Bu kadın size ne kötülük yapmış ha? Kim annesini sizin kadar yormuş, üzmüş?
Hangimizin annesi gitmiş bir adamın...
Şşt! Tamam. Sus. Annenin Mete ile evlenmesine gönlün razı değilse, evliliklerini onaylamazsın, görüşmezsin, olur biter.
Mete mi?
Ne zannediyorsun? Bilip bilmeden carlıyorsun.
Ya bir de sen çıkma başımıza Selvi. Mete ile, Ahmet'le, Mehmet'le, onunla bununla ne fark eder? Siz Nesrin'i benden iyi tanıyorsunuz Allah aşkına ya. Gönlünü kaptırmasa bu taraklarda bezi olan bir insan mı?
Madem annemin yaşamasını istiyorsun, yaşasın. Ama ben anası bu yaştan sonra koca gitmiş adam olarak yaşamam.
Hep büyük konuş koçum. Hep büyük konuş. Sen de bir gün seversen büyük konuşmamayı anlarsın. Benim çocuğumun dedesi. Benim en büyük düşmanlarımdan biriydi. Hayat sizin kafanızda yarattığınız bir şey değil. Siz bana emanetseniz Nesrin de bana emanet. Aklınızı başınıza toplayın.